Delay'ı sıfırladım. YouTube'a yeni başlayanlar. PUBG Mobile'dan para kazanmak mı istiyorsunuz? Delay'ım sıfır. Hadi bakalım.
<laughs>
<laughs>
Kralımız gelsin.
Abi malzemeyiz ya, yemin ediyorum. Malzemeyiz. Ha Fury vurdum Ersin. <laughs> Reklam filmi çekeceğim ha böyle. YouTube'a başladınız ve para kazanmak mı istiyorsunuz? Delay'ım sıfır. Hemen şimdi. <laughs>
Ersin abi iyi, iyi alıyorsun abi bizi. Bence alan olacak.
Gece 3'te popülerlik mi? Abi yok ya. Yapamıyoruz arkadaşlar. Vallahi biz ilerleyemiyoruz.
Maalesef abi.
Yavaş modu kapatırsam arkadaşlar bir kişi mesela aynı anda tak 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 hemen yazıyor. Narkoz PM. Abi Azrail'e mesaj attım Ersin al diye. O da mesaj attı. Ghostçulara inat yaşasın. Başka var mı arkadaşlar?
<laughs> Güzel bir mani varsa dinleriz.
Aynen.
<laughs> Şu an tam o moddayız.
Neden sıralamalı değiliz? Arkadaşlar yayının başında açıklamasını yaptım ya. Yayın bitimi isteyen oradan tekrar şey yapabilir, dinleyebilir. Tekrardan girmeyeyim bu konulara, saçma sapan çünkü. Pazartesi veya salıyı bekliyorum. O ara düzelecektir inşallah. Abi niye herkes seni vurmaya çalışıyor? Büyük yayıncı olmak. Bak direkt söylemişsin, cevabı vermişsin de. O yani.
Senin o şeyini kullanmaya çalışıyorlar. Ne derler? Parazit mi? Bakteri mi? Böyle senden böyle kene gibi faydalanmaya çalışıyor. Adam bir şekilde kendi hayatını sürdürebilmek için seninle başlangıç yapması lazım herhalde, bilmiyorum. İnsanlar biraz öyle bakıyor. Kısaca prim işte. O yani. 2 vs 2 kütüphane. Hadi bakalım. Kardeş hazır mıyız peki buna? Yunus.
Kolum ağrıyor abi.
Yunus şunları dövelim ya. Ufuk da video çıkarsın kendine.
Yok abi ya, yoruldum ben.
Harbi mi?
1 vs 2 vs 1 olsun abi. Yunus tek sizik.
Nasıl olacak o?
Yunus kütüphane istiyor mu?
Aa bende nasıl oda yok ya? Oha.
Hani yok be kanka bizi bu
Yunus kaydı açmış. Ersin yekin tek sizik.
YouTube mu? <laughs> Yok ya onu zor günler için.
Arkadaşlar oda olaylarını aslında hocamızın yayınında yapıyoruz ya. Orada yapabiliriz. Ben şeyi satın alayım.
Custom'lar, kütüphaneler.
Ben buradan yine de alayım da be. Ay 7 günlük diyorum ya. 7 hak. Benim 7 günlük ne ara bitti ya? Ne ara açtım ki?
Klanda da var abi. Bir tane klandan da alsana.
Klandan boya alıyorum.
Dükkanda abi orada da var. Hani her hafta sıfırlanıyor. Alsana.
Arkadaşlar Ufuk'u gördünüz yani korkup kaçıyor. Ben bir şey demiyorum.
Abi,
Neyse ya, bir şey demiyorum
abi şimdi yenilirsin falan abi şimdi. Üzgün şey yapma.
ben. <laughs>
Zaten, zaten moralim yok.
Ben kimle olacağım? Yunus'la mı olacağım? Tamam abi kapışalım hadi. 2 vs 2.
Sen Emre ile oynayacaksın.
Emre mi?
Evet. Ben Yunus'u başta söyledim.
Emre.
Ya Yunus yıkılmış.
Tamam abi. Kabul ediyorum.
Yıkılmış o yüzden ya.
Tamam.
Kendine getir.
Kabul ediyorum.
Kabul ediyor musun?
Tamam. Tamam abi.
Ne oynayacağız?
İstekle. Kütüphane.
Bahane.
Emre'ye bak yine istek atmış. Ya 40 kere siliyorum gene at.
Ne isteği abi?
Kardeşim.
Lan normal oda kurma yok.
İlk 20'ye ekliyorum diyorum bak. Anlamıyor ya. Ersin abi.
Bu arada popülerlikte Ersin abi düşmüştüm neyse.
Ne zaman düşmüşüm?
İlk 20'de yoksun abi şu an. Neyse.
Ha, senin ilk 20'de.
Sıkıntı, sıkıntı yok abi. Olur öyle şey.
Nasıl düşüyorum lan? Kim sana popülerlik atıyor?
Ya abi sevenimiz çok ya.
Abi ben odanın şifresini koyduğum gibi hemen girmeniz lazım bu arada ha. Beyler.
Abi sol tarafa alsaydın yan monitöre.
Girmiyoruz abi.
Hayır.
Abi davet atamıyor musun?
İzleyicilerden bir şey saklamayacağım.
Abi direkt davet at.
<laughs> Ama çok hızlı bir şekilde gireriz bence ya.
Davetli abi direkt anında orada. Ama abi
Ha.
Geldi.
nasıl ikiye kapatamıyorsun ki Ersin abi.
Davet attım, davet attım, davet attım. Attım, attım. Emre. Ay Yunus sağa geç. Yunus hemen girdiğin gibi sağa geç. Sağa gel.
Yunus sağa geç, Yunus sağa geç hadi Yunus.
Geldi mi?
Sağdayım, sağdayım, sağdayım.
Bas bas abi, baş.
Aa niye? Ya harita indirmemişsin. Kütüphane yok sende.
Ya Ufuk ne yapıyorsun sen ya?
Ya arkadaş ben mi indirmemişim abi?
Ya sana bir şey söyleyeyim mi Ersin abi?
Evet sen indirmemişsin.
Bu vicdansız bilerek böyle yaptı ya.
Abi bir,
Baktı kütüphane <laughs> yüklü değil hemen de devam etti.
abi bir saniye. Ya oyunu bir kere sil yükle yapmışsın.
Tamam biz oynayalım. Takipçilerimizle oynayalım bir yer.
Aynen.
Sonra seni piste alıp iki tokat çekeceğiz.
Bak korktunuz yani. Sıkıntı yok.
<laughs> Hayır, kütüphanenin olduğunu bilmiyordur belki ha.
Kütüphane arenada mı indiriyoruz ben nerede? Bilmiyorum abi. Abi şu an indirdim ama ya. Neyse.
Harbi mi? Yo o da silah oyunu.
Silah oyunu değil mi abi kütüphane? Evet. %50 şu an.
Helal.
%50, 58, 60, 65 bitti.
Silah oyunu evet.
İstek alın. İndirdim abi bu arada. İndirdim. Abi başlatma abi.
Şey ya oyunu başlattım.
Team match, let's go.
Abi
Takipçilerimizle oynayacağız.
Ya biz öyle herkesle
bitmez ki o maç. 25 dakika.
Ne bitmedi.
oynamıyoruz Ufuk, haberin olsun. Uzaklaş.
Selamun aleyküm.
The blue team has scored for the first time!
Korktular kardeş.
Hello.
Aleykümselam abi.
Ne haber kardeşim? Hemen daldınız odaya.
Yine İyi abi çok şükür. Sen ne
Helal size valla.
Hayır abi. <laughs> Bizden hızlısı mezarda abi.
<laughs>
Abi vallahi yetişemeyeceğiz diye korktuk ya ne bileyim.
Bu anı mı bekliyordunuz lan? <laughs> Neredeyse bizimkiler giremeyecekti.
İnşallah yargı dağıtacağız ya.
Target down!
Şimdi ilk defa böyle partiye karşı bir mücadele.
Dead!
Kaçın.
Bir dakika Ersin abi.
Lan kalkamıyorum. Aa!
The red team is unstoppable!
Evet. Ha.
Target down! Killing spree for the red team!
Fury Mert 2.
Reloading!
Abi çok vurdum ama ya.
Lan vurma.
Nice shot!
Oo.
Kill!
Vay Emre, güzel yere ateş ediyorsun ha. Zalim hileci seni. <laughs>
Target down!
Ersin abi bunlar zor atıyor yani.
Hekka.
Oynayamıyorlar sanki.
Kardeşim. Lan!
Cover me!
Lan adam arkamızda. <laughs> Adam nasıl arada kaldı belli değil ya.
Reloading!
Abi onun canı az bu arada.
Ah!
No mercy! Killing spree for the blue team!
Abi mermi bitti. Helal. Bu gitti abi.
Helal sana. Allah öldüm.
O da gitti. O da gitti.
Lan öldüm. <laughs> Kesin öldüm.
Killing
Aa ölmedim
O da gitti.
spree for the blue team!
hala.
Cover me!
Abi yanındayız ya, duvar gibi baksana.
Ayıpsın abi, burada biz varız ya. Nasıl söyleyeceğim?
Eyvallah kardeşim.
No mercy!
O elindir.
Oo benim yelek yok ya.
Killing spree for the blue team!
Abi biz bu kadar yanında olabiliyoruz.
<laughs> Eyvallah kardeşim.
Nice shot! The blue team is about to win!
Şırak şırak. Aa ölmüyor ölümsüz. Ya bu Ufuk nerede ya? Evet.
Abi bu tabancaya geçmek ölüm gibi bir şey ya.
Bitti mi abi bu maç? Değil. Herhalde.
Peki bunu <laughs>
Kardeşim. Ne? Anlamadım.
Abi sizin ekipten sadece şey var ya. Red Leader var.
Dead!
Oo Fury Mert. YKN mi? <laughs> Ne dedin anlamadım. Kardeşim. Bizim ekip dedin. Aha tava mı?
Ha sizin ekipten dedim, sadece Red Leader
Abi ben tavadayım.
Ha
var.
Bizimkini alıyor gibi abi.
bizden mi?
Ben diyeyim ben abi. Ben hayır.
Ha tamam güzel güzel. Vur tavayı. Tamam git.
Vuruyorum abi tavayı.
Yapıştır tava çek. Tava çek.
No mercy!
Neyse.
Aa kim vurdu onu?
Ben <laughs> Dur bir tava daha çekelim ya.
Ersin abi destek olman gerekiyor bana. <laughs>
Tamam bir tava daha çekelim garanti olsun.
Aynen bence de bunlar.
Abi sen tavayı.
Öldüm. Evet. Kardeş karşıdan birinin canını azaltın da bitireyim. Aha.
Sen mi olacaksın abi yargıyı?
Abi adama tavadan gidiyorum da adam AK sıkıyor.
Reloading!
AK mi?
Half of the match is over, and the
Olur öyle ya.
Bu önümde abi zıplıyor bu çocuk.
blue team is in the lead.
Ha?
Abi hadi tavaya geç, seni bekliyorum. Abi arkanda arkanda arkanda.
Dead!
Yok abi zıplıyor ya, vallahi helal olsun.
Oo tava çektim.
Gel abi gel gel gel.
İki tokat çekme zamanı.
Arkada arkada abi.
<laughs> Emre Emre'ye tava, Emre'ye tava.
Abi canım yok.
Emre'ye tava.
Aynen aynen. <laughs>
Ha dümdüz duruyor. <laughs>
Blue team victory.
Helal abi.
Mert.
Helal abi helal.
<laughs> Ya.
Helal sağlık.
Arada hain var Ersin abi.
<laughs> Ya sizin de arkadaşlar.
Eline sağlık abi.
Ya Emre sarmıyorsun Emre ya. Bizi bitirdin ya.
Ufuk abi.
Hı.
Ufuk gel iki tokat çekek sana ya.
Senin olmasın mı?
Tamam abi istek.
Yunus ne diyor ya bu?
Yürek yemiş ha. Bunun ağzını bunu kırın.
Tamam. Oha böyle bir şifre geçerli mi? Bir şifre yazmışım. Bakayım. Şifre 6 haneli olmalı. Arkadaşlar yazın şimdi. Beyler davet ediyorum hemen.
Tamam abi.
Yunus sağa geçersin.
Tamam abi.
Hmm.
Geçtiğinde geçtim de başladım. Oo kardeşim.
Geç abi baş.
Evet.
<clears throat> Bir saniye abi. Herkesin.
O giriş mi yapacaksın? Tamam. Tamam bekliyoruz biz. Evet.
Bekliyoruz. Yapabilirsin.
Yine
Ufuk.
Arkadaşlar Ufuk'a iki tokat çekip çıkacağız.
Herkesin. Ben kaybettiğim videoyu atmam. Oraya.
<laughs> Ucundan kazanırsan tava yersen peki hani tam ucundan böyle.
Yeni videodan selam. Ben Ersin.
Team match, let's go.
Şansınız bol olsun.
Oo.
Abi yakın mı oynasaydık? Uzak. Emre yükseldi çok.
Nerede bunlar ya? Ben yanlış yerden mi gittim?
Önümde abi. Önümde.
The blue team has
Helal abi.
Oo Ersin abi hile yapmış.
scored for the first time!
Oo, Jobo.
Emre geliyor Emre. Lan Emre. Lan. Oo Emre ayak gibi.
Abi arkanda.
Oh!
Helal abi, arkanda dikkat et.
Abi vuruyordum Ufuk abi. Bitirdiğim gibi.
Aa nasıl düşmedi o?
Topuk. Ama sayı azdı ya Yunus.
Headshot yedi.
Sayı çok az.
Canaz.
No mercy!
Helal abi.
Ya Ufuk bana mı öleceksin ya?
O Ersin abi boost ya.
Sıkıldım abi, bu ne?
Abi şu an oynayayım.
Abi sarmıyor.
Thompson nedir ya?
Cover me!
Hain arkada abi, hain arkada.
Nice shot!
Hain aldım.
Helal abi, geliyorum, yetişeceğim.
Ha burada bile pusuyorsunuz ya. Lan.
Ne yapacağız?
Siz de biz nasıl?
Pusma yok kanka. Biz açıktayız, köprüdeyiz, daha ne yapalım be?
Ersin abi kutunun oraya yatmış.
Ha?
Ersin abi taktik yapıyor. Abi altımızda.
Aynen öyle. Bak.
Aa, Emre'ye bak. Emre kutuya yatmış.
Canı çok az abi.
Expired!
Hayırdır birader, burada biziz.
Ya bu ne abi ya? Yunus. Ben çıkıyorum Yunus.
<laughs>
<laughs> Aha. Geldi zalım boylar geldi. Hain insanlar. Hain insan dolu karşısı.
Cover me!
İkisi de orada. Bekle abi.
Ufuk çıldırtacağım.
Helal abi.
<laughs>
Headshot dedin abi. Niye öyle?
Niye ölmüyorsun?
Reloading!
Emre sen ölürsün şu an ha.
Abi soldan gelecek. Ersin abi soldan gelecek. Ersin abi.
Hadi Emre'nin hiç canı yok.
Enemies ahead!
Emre çık. Çık savaş Emre. Açıktan.
Bu nasıl bir silahtır ya?
Abi düşman ölsen artık.
<laughs> Aa zalım boy düştü mü?
Aynen abi. Diğeri de şunun arkasında.
Oo, o ne yapıyor?
Enemies ahead!
Ersin abi gel gel. Onun arkasında. <laughs> Kaçma. Ölümden kaçış yok Emre.
Cover me!
<laughs> Aa, abi.
Nice shot!
Vicdansız iyi bu.
Aa! <laughs>
<laughs> Hain, zalim insanlar bunlar.
Allah ya.
Abi yukarı başla.
Arkamızı dönemiyoruz. Aa, bak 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 hareketlere bak.
Abi.
Aa! <laughs> Ya gözüktüm oradan.
Lan Yunus nereye kaçtın lan?
Aha burada.
Kanka ben bir çok iyi kaçtım.
Hain insan var burada.
Expired!
Ersin abi sen de. Diğeri de yukarıda abi. Aldım seni.
Emre kill ver.
Aldı da canı yok ama canı yok. Bir.
Ersin abi kill ver.
1,5 can.
Zalım boylar.
AK mi? Oo.
Abi önümde.
Kill!
Ya Emre'ye bak ya.
Abi bu kadar
Emre
Abi
avans yeter mi artık?
yeter. Bence yeter artık.
zalım arkadan gelir. Zalım arkadan gelir.
Tamam.
O zalımı ne yapsak ya?
Abi sağında var.
Oo Ufuk.
Yapma abi. Hain insan.
Yunus nerede?
Üstte ciğerim.
<laughs> Oo durdurulamıyor. <laughs> Yunus nerede?
Ya Yunus abi bitirdi.
Abi canı çok az Ersin abi. Kafaya dön abi.
10 canı mı?
Solda.
Lan kaçıyor kaçıyor. Topuk yapıyor.
Tam ya.
Killing spree for the blue team!
Emre kaskı yok Yunus'un bak.
Hain insan sağda Ersin abi.
Canı yok canı.
Expired!
Lan Emre'nin nereden buldun?
Helal.
Hain insan. Ersin abi.
Ay arkamızdan gelmişler.
Aa düşmedi.
Abi hain insan dolu. Lan! <laughs> Emre aşağıdan gelmek yasak. Sen niye abi oradan geliyorsun?
<laughs> Sen niye bizi sinir ediyorsun?
Lan full orada ya.
Sen niye bizi sinir ediyorsun?
Ya ufka bak yani. Bak. Ufuk geri geri kaynama.
Ya abi ısındı artık yani o kadar yeter.
Aa bana yedi lan.
Ben Ersin abi.
Ölsene ya.
Abi beraber şu hainlerin yanından geçelim.
Aynen. Aa hain insan var bir tane ha.
Önde de kar var. Önde abi. Aa teke düşmedi. Tamamdır abi.
Versin.
Arkada. Yanlış bilmiyorum.
Yunus kim koydu bekliyor.
Geliyor.
Hı.
Geliyor geliyor geliyor. Ersin abi.
Yunus abi. Gel.
Abi önümüzde.
Gel.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Abi bende kar 98 var.
Killing spree for the red team!
Abi önümüzde. Helal. <laughs> Ufuk. Arkadan mı geliyor bu?
Abi var ya çok fenalar ha. Bak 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 geliyor.
Bunlar tarikat. Bunlar kabile abi bunlar.
Aynen.
Cover me!
Abi solun
80 canım var şu an. Sıkıntılı benim. Gösteremem.
Abi info.
Solda da.
Merdivende bir sağa bir sola gidiyor ya.
kar var abi. Abi arkada arkana bak Ersin abi.
Reloading!
Ya bunda hala silah var ya. <laughs>
Lan Emre alıyordum.
Geldi mi Ufuk? Orada bir yerdeydi ha.
Tepede de abi. Gördüm abi şurada Ersin abi.
Enemies ahead!
Ya bu ne ya? Can kalmadı yine.
Body dedi body şurada şurada.
Lan! <laughs>
Burada mı abi?
Helal Emre.
Hangi hain?
Ya zalım ya. Zalımlar burada bak.
Hayır.
Expired!
Helal abi. Helal helal.
Aa AVM mermisi boşa gitti.
Çok güzel. Karşıda abi geliyor kerata. Kar var.
Killed!
<laughs> Abi.
Selamünaleyküm.
Ya Serkan abi buradan
Aleyküm.
Aleykümselam Serkan abi.
çıkar mısın? Aklımız falan.
Hayır.
Susar mısın Ufuk?
The blue team is about to win!
Kaç babalar.
Ersin 4'e 4 tane 4'e 4 kütüphane ne diyor?
Heh. 4'e 4 tamam olur kardeş.
Hayır.
Yani kimseye eyvallahımız yok diye
Abi
Ya bak.
biliniriz.
Oo. Ya şey yapıyor, ambar pompalı var ya, çok keyifli oluyor.
O Ersin Yekin'e ne vurdum be.
Oo.
Onu var TikTok atma dur kayıt.
Tamam Serkan hocam birazdan sizin yayınına dahil oluyoruz.
Serkan abi kaybeden ne? Yani kaybeden iddialı biz öyle boş oynamayız.
Portakal suyu var mı? Uçakta çok içemedim.
önünde abi.
Portakal güzel şey.
Bitince zaten gel bir
Serkan abi.
Reloading!
şeyi kuralım.
10.000 UC'ni alırım.
<laughs> Sen onunla mı vurdun? Ya güzel, bir tane yemişti zaten benden.
Yaparsın.
Ersin abi dur. Arkamızda var abi. Ora bizim biliyorsun değil mi?
Harbi mi? Ya bunlar öyle yerlerden çıkıyorlar ki.
Evet.
Yerimi şaşırdım ben ya.
Evet, yukarı gelince
Tamam Ersin abi. Abi en köşede bekliyor solda.
Aynen.
Bizans'ta AVM var. Bende tabanca var. Adalet mi bu? Adalet mi bu ben?
Bir tane yedin. Kardeşim.
Yok abi vuramadım.
Abi.
Vuramadım.
Aa gitmedi mi? Ha okey o zaman.
Vuramadım.
Ha olur öyle.
Avansım bu kadardı. Kendinize iyi
Kanka
Yunus hadi bitir
bakın.
tabanca.
Yunus.
Abi tabanca var. Ne yapıyorsun? <laughs> Birazcık destek olman lazım.
Tamam bir tane body atıyorum gel.
Ölümüne pusu.
Oo.
Bunlar ömürlük tutuyor.
Harbi ya. Aa sağda sağda sağ.
<laughs>
Ya öf. AVM bitmedi mi?
Görmedim abi.
Ha tamam onlar da bizim seviyeye geldi şu an.
Üf bir kafaya de canı çok azdır da benim de. Bunlar hain insan abi. Bunları alttan oynamamız lazım Ersin abi. Bunlar altta pusuyor.
Lan! <laughs>
Abi!
Ölme.
Üstte.
Aha.
Helal helal. <laughs>
<laughs> Bak oradan gelmesin ha. O salım oradan geliyor bire.
Enemies ahead!
Abi arkandan gelmesi lazım yanlış bilmiyorsam.
Ah burada.
Ha sağda sağda.
Allah bunlar da pompalanmış. Topuk.
Reloading!
Ah. Hayır kabul edemem.
Önünde hemen.
Olmaz abi.
Headshot yedi.
Ya öf.
Helal.
Hiç güzel gelmediler ya. İstediğim gibi değildi.
Ne yapıyorsun lan kerata orada?
Aa benim de tabanca geliyor.
Ya vicdansız.
Oha.
Şu tabancayı bir geç. Bundan sonrası tava zaten.
Yallah yallah.
<laughs>
Benim videodan selamlar. Ben Ersin Yekin.
Hayır. <laughs>
Oo Yunus hadi bakayım.
Abi
Abi
Yunus
tabancayla vuramam.
bunları...
ufuğa vur ufuğa. Aa arkamda arkamda.
Abi pusu pusu. Sağımda abi önümde. Abi önümde. Yaklaşamam.
Enemy down!
Evet. <laughs> Bir de hemen.
Emre gitme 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 Emre. Tek gitme lan.
Emre hadi de Canaz. Canaz.
Kaçma Emre delikanlı ol. Emre kaçma delikanlı. Abi pompalı da geliyor.
<laughs>
Sorun yok.
Bir de Emre'ye söylüyor.
Hayır dedim 140.
Abi Ufuk bu video nasıl atılacak Ufuk?
Oho Ufuk abi.
Ufuk.
Kayıtlı demiş.
Abi ben yayındayım Ufuk. Ben yayını lan delay var yani kapatayım diyeceğim ama. Delay var şimdi ya.
Ufuk abi.
Buna videoya giriş yaptı mı?
Ya ben seni yendim nasıl atayım abi? <laughs> Ayıptır.
<laughs>
Abi pompalı bizimle geziyor.
Ama şimdi Serkan abinin canını yakacağız. Ondan.
Ya kendini hazırladın mı?
Serkan abi 10.000 öncesine kapışırsak hem neden olmasın.
Efendim? Ne?
10.000 UC.
10.000 UC. Yani ekibini almışım meydan okuyorsun abi ya sen yani bilmiyorum.
Bir saniye ben... Bir dakika. Tünel buldum da tünele gireceğim bir saniye kardeşim. <laughs> Sesim gelmese şey yapmayın.